Astor Enerji halka arzı onaylandı. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı. Yapılan açıklamada Astor Enerji AŞ'nin halka arzına onay geldiğine yer verildi. Astor Enerji A.
Ş.
Adı ile hizmet veren söz konusu şirketin şimdiki sermayesinin 850 milyon TL olduğu açıklandı. Şirket, 148 milyonluk bedelli artırımı ile halka arz olacak ve toplam sermayesini 998 milyon liraya kadar çıkarmayı hedefliyor.
İZAHNAME
İhraç belgesi onaylanan sermaye piyasası araçları ilk halka ARZLAR kısmından yayınlanan son dakika açıklamasında şirketin 12 TL 50 kuruşluk fiyattan halka arz edileceğine yer verildi. Hisse hakkında diğer detaylar şu şekilde paylaşıldı.
1
Mevcut ortak Feridun GEÇGEL'e ait 27 milyon TL nominal değerli paylar halka arz edilecektir.
2.
Fazla talep gelmesi halinde mevcut ortak Feridun GEÇGEL'e ait 35 milyon TL nominal değerli payın ek satışı gerçekleştirilebilecektir. 3 1 TL nominal değerli paylar 12 TL 50 kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacaktır. Talep toplama tarihi. Hissenin talep toplama tarihleri henüz belli olmadı. Astor Enerji ne iş yapar? Astor Enerji AŞ sayfasında şirket hakkında. Astor Enerji 40 yıla yakın bilgi birikimi ile transformatör imalat ve satışı yaparak elektromekanik imalat sanayinde sektöre yön veren, yenilikçi ve dünya çapında ülkemizi başarı ile temsil eden bir firmadır. Elde ettiğimiz tecrübe, üretim ve kalite anlayışımızı orta gerilim anahtarlama ürünleri ve kompakt trafo merkezleri üretimine aktararak sektöre katkı sağlamayı hedefleyen firmamız, Ar-Ge çalışmaları sonucu gerekli sertifikasyonları tamamlayarak orta gerilim anahtarlama ürünleri ve kompakt trafo merkezleri üretim ve satışına başlamıştır. Ankara'da üretim faaliyetlerine devam eden Astor Enerji 140 bin metrekarelik arsa üzerine kurulu, 105 bin metrekarelik kapalı alanda tek çatı altında Avrupa'nın öncü transformatör üretim tesislerinden birine sahiptir. Astor Enerji, yağlı tip dağıtım transformatörleri, dökme reçineli kuru tip transformatörleri, güç transformatörleri, orta gerilim anahtarlama ürünleri, kompakt trafo merkezleri, RMU, metal kled üretimi ile 90'dan fazla ülkeye ihracat yapmaktadır. Temel amacımız, teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek yüksek kalitede ürünleri müşterilerimize sunmak, üretim kapasitemizi arttırmak ve satış sonrası hizmet kalitemizle müşteri memnuniyetini en üst düzeye çıkarabilmektir. Gerekli tüm kalite sertifikalarına sahip olan Astor Enerji kaliteye önem veren, gelişime açık uzman teknik ve idari kadromuz, Ar-Ge merkezli büyüme hedefi çerçevesinde çalışmalarına tüm gücü ile devam etmektedir.